Dedikodu denince nedendir bilinmez ama akıllara ilk olarak biz kadınlar gelir. Ancak son yapılan bir araştırma tüm ezberleri bozdu. Dedikodu yapmak gibi olmasın ama erkeklerin de en az kadınlar kadar dedikoducu olduğu ortaya çıktı.
Yapıyor muyuz dedikodu?
Yapmaz olur muyuz ya?
Erkekler dedikodu yapmıyor ki. Normal güncel şeylerden bahsediyor.
Bir araya gelen beyler yalnızca taş dönmüyor, aynı zamanda dedikodu da dönüyorlar. Yapılan bir araştırmaya göre erkeklerin de en az kadınlar kadar dedikoduyu sevdiği ortaya çıkmış. Valla boşuna dememişler kadının dedikodusu evden eve, erkeğin dedikodusu köyden köye yayılır diye.
Hayat konuşuyoruz şu an, dedikodu yapmıyoruz.
Ya çok da yalan söylemeyelim, ben gelirken başka bir şey konuşuyordunuz, seyahate çevirdiniz.
Hayır.
Duydum, iş yerindeki o Necla'nın arkasından atıyordun.
Benim iş yerinde Necla diye bir abla da var, yapmış.
Ay Necla'nın arkasından atıyordu, vallahi duydum. Allah aşkına yalan söylemeyelim, ben geldim konuyu kapattınız.
Gerçekten dedikodu yapmıyorduk. <laughs> Evet.
Dedikodu yapmıyor muyuz? O zaman size müjde, artık kimse size dedikoducu diyemeyecek.
Teşekkür ederim.
Çünkü yapılan son araştırmaya göre erkeklerin kadınlardan daha çok dedikodu yaptığı ortaya çıkmış.
Ya daha çok merak ediyorlar ama yorum yapmıyorlar. Sadece dinliyorlar.
Aa, yorumsuz da dedikodunun keyfi çıkar mı?
Çıkmaz.
Bizim kültürümüzde yok çok fazla ama Türk kültüründe seviliyor.
Allah Allah, niye Türklerin üzerine attınız? Sanki siz hiç yapmıyorsunuz. Biz de inandık.
Çok, çok da değil yani.
Yani Kanadalılar hiç sanki dedikodu yapmaya inandık.
Yani hiç demeyelim ama Türkiye'ye kıyaslarsan yani hiçe yakın.
Peki öyle olsun. Şimdilik inanmış gibi yapacağım.
Bittikten sonra diyoruz ki boş ver ya, bize göre değil, ne yaparlarsa yapsınlar deyip.
Aman kapat kapat, günah bizi bulmasın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi? Güzel taktik. Ben de yapıyorum arada. Bunlar bu kadar dedikodu yapıp da nasıl kadınların adı dedikoducu diye çıktı acaba?
Demek ki biz bir tık fazla mıyız acaba?